Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Arı ve vahy edilmesi. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de Nahl suresinde şöyle ifade ediyor. Rabbin bal arısına şöyle vahyetti. Dağlardan, ağaçlardan ve insanların kurdukları çardaklardan kendine göz göz ev kovan edin. Sonra da her türlü meyveden ye de Rabbinin sana yayılman için belirlediği yolları tut. Onların karınlarından renkleri çeşit çeşit bir şerbet çıkar ki onda insanlara şifa vardır. Elbette düşünen kimseler için bunda alacak ibret vardır. Cenab-ı Hak Kur'an'daki bu arı ve vahyedilmesiyle alakalı mucizeyi inşallah Risale-i Nur'lardan gelen manalarla beraber müzakere etmeye çalışalım. Aklınıza gelen manaları yorumlar kısmında paylaşırsanız inşallah daha istifadeli olur. Üstadımız lemalarda hem sineğin bir sınıfı olan arılar, nimetlerin en tatlısı, en latifi olan balı sana yedirdikleri gibi Kur'an-ı Mucizül Beyan'da Vahiy Rabbaniye mazhariyetle serfiraz olduğundan onları sevmek lazım gelirken diye ifadeyi 28. lemanın 3. nüktesinde ifade ediyor. Şimdi farklı mana cihetleri olur. İnşallah siz de yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Bir mana ciheti, arılar ağaçlardan ve çiçeklerden polen toplayarak kovana getirirler ve vahyin hakikatini bal olarak çıkarırlar. Şimdi kendi iç dünyamızı düşünürsek, eller, gözler, duygular vesaire cihazat arılar gibi insanda, kainattaki mevcudat, olay ve hadisat üzerinden marifetullah ve muhabbetullah polenlerini toplayıp akıl kovanına getirerek kalpten iman balını çıkarıyorlar.